Hanımlar ve beyler, HCS Fit kanalına hoş geldiniz. Kahve içerek videoya başlayalım dedik. Hep salonda başlıyordum. Bugün önce bir kahve içelim dedim Altuğ ile beraber. Altuğ çok eskiden beri tanıyorum. Kaç sene oldu Altuğ?
8 sene falan oldu.
8 sene oldu ve 8 senedir neredeyse eski öğrencilerimdendir. Hala öğrencim. Kendisi de antrenör aynı zamanda artık. Altuğ, biraz kendini tanıtmak ister misin? Kaç senedir bu sporu yapıyorsun?
8 senedir başladığımdan beri seninle zaten tanışıyorum abi.
8.
Melisa'da başladı maceramız. O zaman Hasan abi orada antrenördü. Ben de daha yeniydim, çömezdim. Yetiştirdin beni.
Melisa dediğimiz salon böyle kaplanın gözü. <laughs> Tam böyle tabii öyle bir yerdi yani.
Ejder'in öpücüğü. Yani Insta Boys olmayan bütün sporcuların geçtiği bir yer.
Öyle güzel. Tabii. Oradayken bu tarz videolar çeksek var ya, efsane orada malzemeler çıkardı. Ve çok da eğlenceliydi.
Zaten hem eğlenceli olurdu hem daha iyi bilen adamlar vardı.
Tabii o zaman.
Daha da iyi olan adamlar vardı.
Evet.
Şu an
Neyse Melisa'yı bırakalım. <laughs> Altuğ Antalya'dan geldi. Antalya'ya giderken böyle değildi. Yine kütleliydi ama Antalya'da domuz gibi oldu. Antalya'da yine kilo verir. Altuğ kilo aldı. Kahveler içelim. Bardaklar ne güzel ya.
burada böyle şey farklı oluyor.
Teşekkürler.
Hep böyle klas bardakları var buranın.
Ama biraz da az koysak. Oo, tam double espresso. Var ya şu anda antrenmanla deli gibi basacağız. Bugün sırt antrenmanı yapacağız. Çekiş günü. 3-4 tane bir sırt egzersiz yaparız. Sonra bir iki tane ön kol yapacağız.
4 tane mi yaparız?
4 yaparız sırt. Bir tane de ön kol ya da bir tane. Bir iki tane yaparız ön kol. Bitiririz. 6 hareket işte. 5-6 hareket. Bir güzel olur. Bu ara tek bölgeye geçtin değil mi?
Antalya'ya gittiğimden beri tek bölgeyim. Giderken itiş çekiştim. Orada tek bölgeye döndüm. Antrenman ara süresini de biraz daha kısmak için yaptım.
Evet.
Sıcaklar çok bunaltıyor tabii.
Tabii. Ya hep onu diyorum mesela, soruyorlar işte itiş çekiş mi çalışayım, bro split mi çalışayım, hayatına uyduracaksın.
Tabii canım.
Bak mesela sen Antalya'da hayatına uydurdun. Antalya'da çünkü ne diyorsun, zamanım yoktu, çok sıcaktı. Yazın da ben de böyle şeye geçtim, bro split yaptım çünkü burada çok sıcaktı. Push pull legs idmanı olmuyordu yani. Bro split yapıyorsun, 3-4 hareket göğüs gidiyorsun 20 dakika.
Mesela abi bir abim vardı. Çok yoğun çalıştığı için bana diyordu ki haftada 3 gün gidebilirim. Ben de tüm bölgeyi çalışması için iki çekiş bacak yaptırmıştım. Ona haftada 3 gün öyle gidiyordu. Tüm vücudu çalıştırmış oluyordu.
Tabii vaktinde yoksa aynen öyle, 3 gün gidiyorsan evet.
Mesela şimdi 4 güne çıkardığını söyledi. O şekilde hayatına göre düzenlemek zorunda.
Tabii mesela şey de olur, 4 gün gidiyorsa ben öyle veriyorum. Push pull legs yapıyorum ya 3 gün. 4. gün gittiğinde full body. Göğüs, sırt, omuz, kol bitiriyor. 4-5 hareket tamam. O şekilde yaptırıyorum. O da güzel bir sistem.
Ben zaten sen dedin diye şeye başlamıştım abi, itiş çekişe. Bölgeselin en çok sevdiğim yanı ben kol günü çalışmayı çok seviyorum.
Kol günü ben eskiden severdim de daha sevmiyorum kol ya.
Ben çok uzun süre ara verdiğim için şu an acayip keyif veriyor bana. Kısa sürüyor. Küçük kas grubu. Çok çabuk pump alıyorsun. Egonu da çok çabuk tatmin edebiliyorsun.
Aynen öyle.
Bronzlaşamamışsın buradan.
Trabzon'da beyaz kaldık ya.
Ben giderken senden beyazdım. Baksana ya.
Da sen hep esmerdin ya.
Yok abi.
Sen
Ben kendimi esmer zannediyordum. Herkes bana sen beyazsın dedi sonunda. Antrenman ettiğimizde göreceksin zaten. Bacaklarım çok kara. En kara oralar.
Başka? <laughs>
Belden üstü çok güzel bronzlaşmıştı. Denize gidiyordum diye önceden. Ve beyaz olsam bence daha iri gözükürüm.
Yok lan, esmer her zaman iri. Niye boyanıyoruz yarışmada?
Detayları daha güzel göstermek için değil mi?
Tamam detay tam daha da iri duruyor esmer adam. Bir boyanıyorsun. Ben bu solaryuma gittiğim zaman 2 kat daha büyüyordum anasını satayım. 30 lira şu an bir yarışma yapamazsın yani. Bir ay yaparsın işte, bir aylık. Ya benim zaten kadar yarışmada ben 2 ay 50 bin lira o zaman rahat harcadım ikinci yarışma. Zaten normalde de harcıyoruz onu. Yarım kilo kıyma yesen, yarım kilo tavuk yesen 1 kilo yani et yemiş oluyorsun. Zaten sana 7-8 bin liraya mal oluyor. Sadece proteinin. Yanında yumurta mumurta. Normalde de zaten mutfağımız bizim 10 bin lira minimum.
Şu an dikkat ediyor musun?
150 lira. Diyorum canım, ben proteinimi alıyorum. Karbonhidratım düşük sadece. İştahım olmadığı için. Malzeme kullanmadığım zaman benim iştahım olmuyor.
Ya sen demişsin ben yemek yemeyi çok sevmiyorum.
Ben sevmiyorum. Malzemeyi bile sırf acıktığım için yiyorum. Normalde de iştahım olmuyor da.
Yarışmacı diyordum, hatırlıyor musun yurt dışında? Çalışıyor Avusturya falan demiştim. Pazar günü yarışma yapmışlar.
Allah Allah. Ha, yurt dışında.
Yurt dışında yapıyor. Yarışma kafasına girmiş şu an. Diyor ki işte haftada bir yarışmaya daha gireceğim.
Güzel oluyor yarışma. Gerçekten çok keyifli yani. Tabii bütçen varsa Avrupa'da yarışırsın çok rahat.
Bütçesi çok işte.
Çünkü Avrupa'da her hafta NPC yarışması yapıyor. Şimdi artık pro kart almak da çok kolay. Çok kolay derken şöyle çok kolay. Yani abartmayalım yani. Tabii gene emeğini memeğini harcıyorsun. Köpek gibi çalışıyorsun.
Eskisinden daha kolay.
Eskisinden kolay, NPC her hafta yarış yapıyor, tamam mı? Bütçen varsa gidersin Almanya'ya, oradan Fransa'ya gidersin. Her hafta bir yarış var. Her hafta birine girersin. 10 tane yarışa girdiğini düşün. Bir yarış 150 bin lira arası değişiyor, tamam mı? 10 tane yarışa gitsen illa ki birinde pro alırsın. Yani o seviyedeysen tabii. O seviyede değilsen zaten alamazsın.
Tabii.
Gitmene gerek yok.
Onu şimdi çıkar mı bir yarışmada?
Mart'ta düşünüyorum ya. Klasik fizik istiyordum. Daha olmaz çünkü bacaklarım, ben trafik kazası geçirdim ya.
Sen var ya şu
Yani bacaklarım daha 3 aydır çalışmıyorum.
ilk döneminde tam klasik için çok hazır bir durumda geliyor.
Tabii. O yarışmada ben klasik fizik gidebilirdim.
Ondan sonra da Antalya'ya gideceğim sürece kadarki dönem var.
Evet.
2 aylık süreç bacaklarım çok muazzam büyüdü.
Tabii o rebound'u çok güzel geçirdim. Çok güzel büyüdü. İşte trafik kazası geçirdim. Orada dizlerim zaten sakattı. Daha beter oldu. Bitti yani. 3 ay oldu kazayı geçireli. 2 idman yaptım.
Zorluyor değil mi? Zor. Sarsan çok koruyorum seni.
Sarsam korur ama gene ağrı var yani. Onu bile bile ağırlığa giremem yani. Ağrıyı hissetmem ama o eklemi hissedecek o ağırlığı.
Tabii kesinlikle. Rebound'daki durumunu ben çok beğeniyordum ya. Bayağı ciddi anlamda ilerleniyor.
Off versem Eylül'e giderim klasik fizik ama Mart'a istiyorum bir muscular yapmak. Yani gidersen men's gitmem, muscular fizik. İkinci yarışında orada gitmeliydim yani full krakeriydi.
İlk yarışma formunla ikinci yarışmaya çıkmalıydın.
Evet. İkinci yarışma formunda ya muscular ya klasik fizik.
Delen çok fazlaydı.
Biraz da Jino da patlamıştı tabii. Jinekomasti de biraz patlak.
Niye aldırmadın onları?
Kaza maza girdi devreye, bir şeyler oldu. Soğudum spordan <laughs> zaten.
Aslında tam zamanıydı yani.
Tabii o kaza zamanı tam zamanı aynen.
Spor yapmıyordun.
O bir ay yattım zaten, o bir ay şey yapabilirim.
Olsun abi. İyi düşünüyorsun Mart'ta bir de. Ben vazgeçtim zannediyordum. Bir ara verdim bayağı ama.
Bakalım ya, Martin Doğan da gidecek ya. Doğan'la beraber bir podyum yaparız dedim ya.
Doğan şey mi?
Doğan Can da.
Ha o da yapacak değil mi?
Mart'ta o da muscular gidecek. Bir aynı podyumu yapalım onunla ya istiyorum.
<laughs> Beraber.
Seko ile yaptık, bir de Doğan'la da yapalım. Ya, saat kaç oldu?
Çok iyiydi.
Saat 2:30 oldu. 3'te idmana gireceğiz. İçtin mi kahveni? Yavaş yavaş kalkalım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvemizi içtik antrenman öncesi. En iyi pre-workout kahvedir abi. Pre-workout bu ara 3 aydır 4 aydır kullandığım bir evet ya.
Ama senin kullandığın güzeldi. Noon muydu neydi o?
Evet genelde. No One, o yayınlarımda hala arkadadır şişesi. No One, Murat Topal. Evet şimdi salona geçelim. Salonda görüşürüz.
Sen anlat, sen anlat dinleyelim. Çok seksi bir sırt antrenmanı yaptık.
Serttir.
Evet, sert, sert, güzel bir idman yaptık.
Serttir.
Keyifli bir idman oldu.
Güzeldi. Uzun zaman oldu bir de beraber antrenman yapmayalı.
Aynen öyle. Aynen. Arkadaşlar videoya beğeni atarsanız çok memnun olurum. Abone olmayanlar da abone olursa.
Ben yorumları çok merak ediyorum abi. Özellikle yorum.
Aynen.
Bol yorum istiyorum.
Evet. İki videoya güzel yorumlar geldi. Bu videoya da yorumlar gelirse çok mutlu oluruz. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.